Yazıklar olsun bu vatanın ekmeğini yiyip de Türk düşmanlarının vaatlerine kendini satanlara da her şey haram olsun. Sanıyorum bunların hepsi Amasya'yı görmüştür. Tahmin ediyorum Amasya'dan ders almışlardır. Herhalde Amasya'daki heybetten küçük dillerini yutmuşlardır. Milliyetçi Hareket Partisi'ne kucak açan on binlerce vatandaşımızın muazzam coşkusuna cümle alem şahit olmuştur. Amasya Genelgesi'nin ruhuyla birleşip bütünleşen Milliyetçi Hareket Partisi zillete düşenleri yine şaşırtmış ve ters köşeye yatırmıştı. Vaktimiz olsa şerefin ne demek olduğunu hece hece anlatırdım. Ancak kaybettikleri bir değerin ne olduğunu dinlemenin bunlara oldukça ağır geleceğinin de farkındayım. Kiralık anket şirketleri, Amasya'ya baktınız mı? MHP'yi sosyal medya kumpaslarıyla infaza kalkışan namussuzlar Amasya'nın şahlanışını izlediniz mi? Henüz yeni başlıyoruz. Alayınızı birden çılgına döndüreceğiz. 14 Mayıs 2023 tarihine kadar konuşacaklarını konuşsunlar. Sonra sıra Türk milletine gelecektir. Diyorum ki aziz milletim, sıra sende, varlığına sahip çıkmak için sıra sende. Onuruna sahip çıkmak sıra sende, aziz milletim sıra sende. İstiklaline ve istikbaline destek olmak için sıra sende. Hakkına, hukukuna ve haysiyetine sahip çıkmak için sıra sende. 15 Temmuz gecesi Ankara'yı bombalayan FETÖ'cülerden, emzikli bebeklere kurşun sıkan PKK'lılardan ve bunlara yol yürüyen Zillet İttifakı'ndan hesap sormak için sıra sende, yetki sende, ruhsat sende, Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhur İttifakı da seninle.